Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane kullanmadan sadece bir tane bezeyle katlarını tek tek sayabileceğiniz katmer poğaça hazırladım. Buyurun videomuza geçelim, iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve 3 yemek kaşığı şeker. Bir paket kuru maya, dilerseniz yarım paket yaş mayayı da kullanabilirsiniz. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullanıyorum ve bir tatlı kaşığı tuz. Un miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı hafiften ele yapışan yumuşacık bir hamur olmalı. Lütfen hamurumuzu sert hazırlamayalım. Aksi takdirde hazırladığımız katmer poğaçalar da sert olur. Hamuru kasemin içerisinde güzelce toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak yaklaşık 3-4 dakika güzelce yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel poğaça elde etmiş olursunuz. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra hiç mayalandırmıyorum. Katmer poğaça hazırladığım için hamuruma ön mayası vermiyorum. Bu sayede gerçekten kat kat tel tel ayrılan bir katmer poğaça elde ediyorum. Poğaçalarımı sadece bir tane bezeden hazırladığım için güzel bir şekilde beze hazırlıyorum. Hazırladığım bezeyi tabağımın içerisine alıyorum. Tabağımda yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım. Bezemin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Bu aşama çok önemlidir. Lütfen kuru bir yer kalmasın. Bu sayede oklava ya da merdane kullanmadan çok güzel bir şekilde açılacaktır. Üzerini kapatıyorum. En az 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu aşama çok önemlidir. Dinlendirmezseniz maalesef güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Sadece 20 dakika dinlendirmeniz yeterli gelecektir. Mayalandırmıyorum. Sadece dinlendirme aşaması yapıyorum. Tezgahımın üzerine hiçbir şekilde yağlamadım. Sadece bir tane bezemi alıyorum ve elimle açmaya başlıyorum. Bu aşamada oklava ya da merdane kullanmanıza hiç gerek yok. Elinizle büyütmeniz gerçekten yeterli gelecektir. Asla sizleri yormayacaktır. Bir dakikanın içerisinde koca bir yufka açabilirsiniz. Asla endişe etmeyin. Her zaman düzgün olan kısmı tabanlı olacak şekilde yapıyorum ki çok daha düzgün bir poğaça elde etmek için. Açma esnasında iki uç kısmından çekiştiriyorum ki dikdörtgen bir form alsın. Bu sayede katmer poğaçalarımız düzgün olacaktır. Özellikle rulo yaparken.
Kenarları biraz daha açıyorum. Daha sonra tereyağımdan sürüyorum. Toplamda 150 gram kadar tereyağı kullandım. Dilediğiniz katı yağ kullanabilirsiniz. Tamamıyla tercihe bağlıdır. Kullanacağınız tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürdükten sonra katlama aşamasına geçiyorum. Sadece 2 defa katlıyorum. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Ve biraz daha büyütüyorum. Biraz daha büyüttükten sonra aynı şekilde kuru kalan kısmı tereyağından sürüyorum. Toplam olarak 150 gram kadar tereyağı kullandım. Aynı şekilde tamamını tereyağı sürdükten sonra ikiye katlıyorum. Dilerseniz tam da bu aşamadan sonra 10-15 dakika buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Çok daha kolay açılacaktır. Ancak ben dinlendirme aşamasını yapmadım. Hemen tekrardan açmaya başladım. Muhteşem ötesi bir katmer poğaça elde ediyoruz. Mutlaka bu şekilde ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı son derece kolay. İnanın ki hiç zamanınızı bile almayacaktır. Hatta dilerseniz rulo yaptıktan sonra buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarıp poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. Allah'ın izniyle hiçbir sorun olmayacaktır. Biraz daha açtıktan sonra tekrardan geri kalan tereyağından sürüyorum. Tereyağının tamamını sürdükten sonra artık rulo şeklinde sarıyorum. Rulo şeklinde sararken arkadaşlar biraz daha çekiştirirseniz çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Tamamını rulo sardıktan sonra artık iki parçaya kesiyorum. Şu katların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten her katını tek tek sayabilirsiniz. Tam da bu kısma geldikten sonra arkadaşlar dilerseniz buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Ben şu anda pişirdiğim için sadece yarım saat dinlenmeye bırakıyorum buzluk kısmında. Bu aşama önemlidir. Lütfen bu aşamayı atlamadan yapalım.
Yarım saatin sonunda buzluktan alıyorum. Artık katmer poğaçamı kesmeye başlıyorum. Gördüğünüz şekilde içerisindeki tereyağı tamamıyla donmuş. Artık kesme aşamasına geçebiliriz. Ben 12 parça elde ediyorum. Dilerseniz 16 adet de elde edebilirsiniz. Tercihe bağlıdır. Benim hazırladığım katmer poğaçalar oldukça büyüktü. Bu şekilde kestikten sonra elimle biraz daha düzeltiyorum ve diğerlerini kesmeye devam ediyorum. Tamamını kestikten sonra artık poğaçamın şeklini veriyorum. Tam da bu kısımda arkadaşlar şekil vermesi oldukça kolaydır. Çünkü buzluk kısmında beklettiğimiz için şekil vermesi oldukça kolay olacaktır. Elimle biraz büyütüyorum. Daha sonra iç harcını ekliyorum. Katmer poğaçamın şeklini veriyorum. Ben kaşar peyniri kullandım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Hatta dilerseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Eğer kullanmayacaksanız lütfen altını yağlamayı unutmayalım. Poğaçalarımı bu şekilde en az 40 dakika tepsi mayası veriyorum. Bu aşama çok önemlidir. Bu şekilde iki katını çıktıktan sonra artık yumurtasını sürüyorum. Bir tane yumurtanın sarısına 3 yemek kaşığı süt ilave ettim. Ve nazik bir şekilde havalarını almadan poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Süslemek için biraz susam kullandım. Tercihe bağlıdır. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Şu poğaçaların güzelliğine bakar mısınız? Yumuşacık kat kat gerçekten efsane bir katmer poğaça elde ettik. Umarım bugünkü katmer poğaça tarifini beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.